Değerli arkadaşlar, öncelikle e, hepinize merhabalar. Bugün e, binlerce adayın beklemiş olduğu Kara Kuvvetleri Komutanlığı Uzman Erbaş Alım ilanı yayınlandı. Toplamda e, yirmi beş bin uzman erbaş alımı yapılacak. İlköğretim mezunları da bu alıma başvuru yapabiliyor ki e, aşırı derecede başvuru yığınla olacak diye düşünüyorum ben. E, bugün başvuruyla alakalı e, detaylı bilgileri sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Kılavuzu açıp da e, bu şekilde video hazırlamamın nedeni ise bazı arkadaşlar videoyu izliyor, kılavuzu okumuyor. O yüzden kılavuz üzerinden e, bir video hazırlamak istedim. Sizler de dikkatli izlerseniz başvurunuzu kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ama rica ediyorum sizden, e, yorum bölümüne başvuru kılavuzunu incelemeden lütfen ama lütfen soru sormayın. Çünkü başvuru kılavuzunda başvuruyla alakalı bütün bilgiler yer alıyor. Gelelim e, genel hususlara. iki bin yirmi dört yılında yapılacak olan uzman erbaş temin faaliyetleri Milli Savunma Bakanlığı'nca belirlenen kontenjan dahilinde piyade, tankçı, topçu, hava savunma, istihkam, muhabere, ulaştırma, bakım, ikmal, mühimmat, sıhhiye ve veteriner sınıfları için icra edilecektir. Başvuru tarihleri ne zaman? Bugünden başlıyor, otuz Haziran'a kadar devam ediyor. Yani önümüzde bir süreç var. O süreci iyi değerlendirerek başvurunuzu yapabilirsiniz. Sistem çalışmayabilir yoğunluktan dolayı. O yüzden lütfen e, müsait zamanlarda yaparsanız, örneğin bir hafta sonra. Çünkü önce başvuru yapanı daha önce çağıracaklar diye bir kaide yok. O yüzden acele etmeyin. Uzman onbaşı olarak sadece piyade, piyade sınıfı komando branşına, uzman çavuş olarak ise diğer sınıf ve branşlarda piyade sınıfı komando branşı da dahil sınıflandırma yapılacaktır. Yani ilköğretim mezunu olarak başvuru yapacak olan uzman onbaşı adayları sadece piyade sınıfı komando branşına alım yapılacak. Diğer branşlara ise lise mezunu arkadaşlar başvuru yapabilecek. Sınavlarda başarılı olan adayların sınıflandırma işlemleri Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nca idarenin ihtiyaçları, kontenjan ve destekleme oranları ile adayların sahip oldukları diploma, sertifika, kurs belgesi, milli sporcu belgesi, mesleki eğitim belgesi ve benzeri ilave yetenekler dikkate alınarak yapılacaktır. Yani başvuru yaparken sertifikanız varsa, diplomanız varsa, kurs belgeniz veya milli sporcu belgeniz varsa, mesleki eğitiminiz varsa bunları yükleyin. Ona göre sınıflandırma yapılacak.
Bu kılavuz Milli Savunma Bakanlığı iki bin yirmi dört yılında Kara Kuvvetleri Komutanlığı adına yapacağı uzman erbaş temin faaliyeti ile ilgili hususu kapsamaktadır. Ön başvurular personel temin nokta m s b nokta gov nokta t r internet adresinden kılavuzun yayınlanmasıyla birlikte alınmaya başlanacak. İnternet üzerinden başvuruda istenilen bilgilerin doldurulması suretiyle yapılacaktır. Asıl başvurular ise Milli Savunma Bakanlığı'nca istenilen belgelerin hazırlanarak seçim aşaması sınavlarına gelinmesi ve belgelerin kayıt kabul kuruluna teslim edilmesiyle yapılmış olacaktır. Alım sürecinde her türlü duyuru ve bilgilendirme personel temin nokta m s b nokta gov nokta t r internet adresinden yapılacaktır. Yani S M S'te bilgilendirme yapılmayacak, yapılabilir, e, postayla e, tebligat gönderilmeyecek. Öyle söyleyelim arkadaşlar. S M S'i yani sisteme girmiş olduğunuz numara güncel numaranız olsun, onu değiştirmeyin. O e, numara üzerinden iletişime geçilecek sizinle. Yani e, sınava çağrıldınız, sınava çağrı duyurusunu S M S ile de gönderebilirler. O yüzden numaranızı değiştirmeyin. Ön bilgilendirme bu kadardı. Bilgiyi geçiyorum arkadaşlar. üç bin iki yüz altmış dokuz sayılı Uzman Erbaş Kanunu'na göre çalışacaksınız. üç bin iki yüz altmış dokuz sayılı Uzman Erbaş Kanunu'nu oturup okuyun, inceleyin lütfen. Ayrıca mülakata girecek olan adaylar da açıklama kısmında başvuru kılavuzu, başvuru linki ve Instagram kanalımızın, Instagram sayfamızın linkini bırakacağım. Mülakatlara hazırlanacak arkadaşlar Instagram sayfamızdaki mülakat kanalına katılarak mülakatlara çalışabilir. Daha önceden sorulmuş e, soruları orada paylaşıyoruz. Test biçiminde paylaşıyoruz. Böylelikle çalışmanız kolay olur diye düşünüyorum. Siz de katılırsanız memnun, mutlu olurum. Başvuru şartları. Kimler başvurabilir? Başvuru koşulları nelerdir? Türk vatandaşı ve erkek olmak başvuruların hepsinde ilk madde budur. iki bin yirmi dört yılının Ocak ayının ilk günü itibarıyla yirmi yedi yaşını bitirmemiş olmak. Yani bir Ocak bin dokuz yüz doksan yedi ve daha sonra doğmuş olanlar başvuru yapabiliyor. Askerlik şartı var. Askerlik görevini yapmış veya yapıyor olmanız gerekiyor. Uzman onbaşı adayları için ilköğretim, ortaokul veya yurt dışındaki denge okul mezunu olmak, öğretimini yurt dışında bitirenlerin diplomalarının denkliği onaylanmış olması gerekiyor. Uzman çavuş adayları için ise en az lise ve denge okul mezunu veya yurt dışındaki denge okul mezunu olmak, öğrenimini yurt dışında bitirenlerin diplomalarının denkliği onaylanmış olması gerekiyor. Askerlik hizmetini yapmış olan adaylar için başvuru tarihinin ilk günü itibarıyla terhisi üzerinden, yani bugün itibarıyla terhisi üzerinden beş yıldan fazla süre geçmemiş olması gerekiyor. Yani üç Haziran iki bin on dokuz tarihi ve sonrasında terhis olan adaylar bu alıma başvuru yapabilecek.
Askerlik hizmetini yapmaktayken başvuranlar için askerlik hizmetini yaptığı birlik tarafından uzman erbaş yönetmeliğine istinaden hazırlanan ve kılavuzda bulunan ek ikide yer alan uzman erbaş olacaklar için nitelik belgesini olumlu olarak almak, bu belgenin uzman erbaş olur kanaatli olması gerekmekte. Sözleşmeli erbaş ve er adaylarına gelelim. Sözleşmeli erbaş ve erlerden Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda görev yapıyor olmak, başvuru tarihleri içerisinde en az üç yıl görev yapmış ve müteakip sözleşme süre içerisi, süresi içerisinde olmak. Yani üç yılı tamamladıktan sonra dördüncü yıla imza atmış olmanız gerekiyor. iki bin yirmi dört yılının Ocak ayının ilk günü itibariyle yirmi dokuz yaşını bitirmemiş olmak. bir Ocak bin dokuz yüz doksan beş ve daha sonrası doğmuş olanlar başvuru yapabiliyor. Müteakip sözleşme dönemi içerisinde olup başvurulara uygun görülenlerin uzman erbaş temel eğitimine sevk edilinceye kadar sözleşmeli er erbaş görevine devam ediyor olmak, ek ikide yer alan uzman erbaş olacaklar için nitelik belgesini olumlu olarak almak. Bu belgenin uzman erbaş olur kanaatli olması gerekmekte. Başvuru yaptığı tarihte sözleşme süresini doldurmuş ve sözleşmesini yenilemeden ayrılmış olanlar için üçüncü madde A fıkrası ikinci bentte belirtilen yaş şartı uygulanacak. Yani iki bin yirmi dört yılının Ocak ayının ilk, Ocak ayının ilk günü itibarıyla yirmi beş yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. bir Ocak bin dokuz yüz doksan yedi ve daha sonra doğmuş olanlar başvuru yapabilecek. Askeri okullar ile Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı eğitim komutanlıklarından herhangi bir sebeple çıkmamış veya çıkarılmamış olmak, diğer okullardan disiplinsizlik nedeniyle çıkarılmamış olmak veya ortaöğretim kurumlarından örgün öğretim dışına çıkarma cezası almamış olmanız gerekiyor. Muvazzaf sözleşmeli subay veya astsubay, uzman jandarma, uzman erbaş veya bunların adayı olarak Türk Silahlı Kuvvetleri Jandarma Genel Komutanlığı veya Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda görevliyken buralardan ayrılmamış veya çıkarılmamış olmak yahut görev yapmıyor olmak. Başvuru yapan tüm adayların durumları diğer kuvvet komutanlıkları, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından sorgulatılmakta. Bu durumda olmasına rağmen başvuru yapan adayların işlemleri hangi aşamada olursa olsun atamaları yapılmış olsa dahi iptal edilmektedir. Devlet memurluğundan veya kamu görevinden herhangi bir nedenle çıkarılmamış olmanız gerekiyor. Sözleşmeli erbaş er yahut bunların adayı iken sözleşmesi kendi kusuru nedeniyle idarece feshedilmiş, feshedilmemiş olmak, başvuru yapan tüm adayların durumları yine aynı şekilde kontrol edilecek. Yani bizi es geçerler diye düşünmeyin arkadaşlar.
Yapılacak yazılı sınav, fiziki değerlendirme testi, fiziki yeterlilik testi, mülakat aşamalarından başarılı olmak ve belirlenen kontenjana girmek. Yaptırılacak güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması olumlu sonuçlanmak. Taksirli suçlar hariç olmak üzere diğer suçlardan mahkemeler tarafından otuz günden daha fazla süreli hürriyeti bağlayıcı bir cezaya mahkum edilmemiş olmak. Taksirli suçlar nedeniyle altı ay veya daha fazla süreyle hürriyeti bağlayıcı bir cezaya mahkum edilmemiş olmak. Arkadaşlar, verilen ceza ertelense, seçenek yaptırımlara çevrilse, hükmün açıklanmasının geri bırakılması karar verilse veya affa uğrasa dahi devletin şahsiyetine karşı işlenen suçlar ile basit nitelikli zimmet, irtikap, iftira, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, inancı kötüye kullanma, yalan yere tanıklık, yalan yere yemin, cürüm, tasniyi, ırza geçmek, sıkı, sarkıntılık, kız, kadın veya erkekle erkek kaçırmak, fuhşiyata tahrik, gayri tabi mukarnet, dolanlı inflas gibi yüz kızartıcı veya şeref haysiyet kırıcı suçlar ile istismar ve istihlak, kaçakçılığı hariç kaçakçılık, resmi ihale veya alım satımlara fesat karıştırma, devlet sınırları açığa vurma, devlet sırlarını açığa vurma suçları ile askerlik hizmeti sırasında firar, amir veya üste fiilen taarruz, emre itaatsizlikte ısrar, üste hakaret, mukavemet, fesat, isyan suçlarından dolayı yahut bin altı yüz otuz iki sayılı Askeri Ceza Kanunu yüz kırk sekizinci maddesinde yazılı suçlardan mahkum olmamak. Bunları uzatmayacağım değerli arkadaşlar. Şu önemli: alkol, uyuşturucu, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımı nedeniyle tedavi görmemiş veya görmüyor olmak. Silah taşımaya veya silahlı görev yapmaya hukuki bir engeli bulunmamak gibi gibi şartlar var. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. En az bir altmış dört, en fazla iki metre on santim boyunda olmak koşuluyla ek üçte ona da geleceğim arkadaşlar. Yer alan boy kilo oranları tablosunda belirtilen değerler içerisinde bulunmak. Ağırlık şortlu eşofmanlı vücut ağırlığıdır. Boy çıplak ayakla ölçülür. Yani boy şartı önemli. Kilo şartı da önemli. Onu da söyleyeyim. Başvuru ne zaman yapılır onu söyledim arkadaşlar. Bugünden başladı. otuz Haziran'a kadar devam ediyor. Başvurular personel temin nokta m s b nokta gov nokta t r internet adresi üzerinden yapılacak. E-Devlet kapısı vasıtasıyla çevrim içi online gerçekleştirilecek. Başka türlü başvuru şekli yok zaten. Ee, askerliğini yapmış veya yapan adayların bilgilerim sayfasında yer alan diğer bilgi belgeler kısmından askerliğini yapmış veya yapıyor olanlar için askerlik durum belgesinin Eklenmesi gerekiyor. Sözleşmeli erbaş ve er olarak görev yapan adayların sözleşmeli erler için görev yeri belgesinin sözleşme sürelerini gösterecek şekilde yüklenmesi gerekiyor. Bunları da söyleyelim. Başvurunuz hangi durumlarda geçersiz sayılır? Başvuru şartlarını taşımadıkları hangi aşamada olursa olsun tespit edilen, anlaşılan veya evraklarının eksik yanlış olduğu tespit edilen adayların başvuruları geçersiz sayılacaktır. Görevdeyken başvuru yapan sözleşmeli erbaş ve erlerden değerlendirme aşamaları devam ederken altı bin yüz doksan bir sayılı Sözleşmeli Erbaş ve Er Kanunu'nun dördüncü maddesi gereği yedinci hizmet yılını dolduranların adaylıkları sonlandırılacaktır. Askerlik hizmeti esnasında başvuran adaylara birlik komutanlıklarınca yapılması gereken işlemler. Bunları okuyun değerli arkadaşlar. Uzman erbaş olmaya layık değildir kanaatli nitelik belgesi gönderilmeyecek. Adaya tebliğ edilerek şahsi dosyasına konulacaktır. Bu adaylar sınavlara gönderilmeyecektir. Ayrıca adaya ait başvuruyla ilgili herhangi bir belge resmi evrak kanalıyla gönderilmeyecektir. Vesaire vesaire. Sınav seçim aşaması, aşamalarına gelelim arkadaşlar. Diğerlerini başvuru kılavuzundan lütfen okumadan başvuru yapmayın. Sınav seçim aşamaları nelerdir ve kimler çağrılacaktır? Başvurusu kabul eden, edilen adaylar sınav merkezinde açığa belirtilen aşamalardan geçecektir. Bakanlıkça ihtiyaç duyulacak miktarda aday sınavlara çağrılacaktır. Seçim aşamaları aşağıdaki belirtilen sıra, aşam-, sıra ile aşamalı olarak gerçekleştirilecektir. Bu aşamaların birinde başarısız olan aday bir sonraki aşamaya geçemez. Yazılı sınav, yazılı sınavdan sonra evrak kontrol faaliyeti, fiziki değerlendirme, boy kilo standartlarının kontrolü, fiziki yeterlilik testi, mülakat, sağlık kurul, kurul raporu, arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması işlemleri. Sırasıyla bunlar gerçekleşecek arkadaşlar. Sınavlar nerede ve ne zaman yapılacak? Başvurusu kabul edilen adayların sınavları internette yayımlanacak, tarihte ve sonradan duyuru yapılacak sınav merkezinde icra edilecektir. Sınavlara giderken yanınızda getirmeniz gereken eşyalar, malzemeler değerli arkadaşlar başvuru kılavuzunda yazıyor. Daha sonra çağrı duyurusu yapıldığı zaman hangi belgeleri götürmeniz gerektiğini ben yine tekrar inceleyeceğim. Bunu yayınlayacağım değerli arkadaşlar. Şimdi bunlara girmenin şeyi yok. Uzatmak istemiyorum videoyu. Sıkılıyorsunuz biliyorum. O yüzden sınavların nasıl uygulanacağı kısmına gelelim. Başvuru evraklarının kontrolü. Başvuru esnasında aday beyanında dayanan olarak bilin, alınan bilgiler kayıt kabul komisyonu tarafından ilgili kanun, yönetmelik ve yönerge esaslarına uygun olarak kontrol edilmektedir. Fiziki değerlendirme, adayın ek üçte yer alan boy kilo sınırları içerisinde Boy kilo sınırları içerisinde olması gerekiyor. Yani ek üçte belirtilen boy kilo tablosuna uyum, uymanız gerekiyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, uy, gerekli boy uzunluğu ile boy uzunluğuna uygun vücut ağırlığına sahip olmayan adaylar başvuru şartlarını taşımadığından seçim aşamalarına devam edemezler. Bu aşamada elenen adayın itirazı sınav merkezinden ayrılmadan kabul edilir. Farklı tartı ve ölçüm veya kontrol cihazları ile tekrar değerlendirilir. İkinci değerlendirmede de belirtilen sonuçlar kesindir. Tekrar itiraz edemezsiniz. Yazılı sınav esasları. Ön başvurusu kabul edilen adaylar yazılı sınava tabi tutulacak. Yazılı sınavında adaylara uzman onbaşı adayları için beş sorudan biri özgeçmişini yazması istenecek. Diğer sorular eğitim seviyesine göre matematik alanından üç, genel kültür alanından hayat bilgisi, sosyal bilgiler, inkılap tarihi ve Atatürkçülük bir adet açık uçlu soru olarak yazılı sınav planlanacak. Uzman çavuş adayları için ise beş sorudan biri özgeçmişini yazması istenecek. Diğer sorular eğitim seviyesine göre matematik alanından üç, inkılap tarihi ve Atatürkçülük alanından bir, açık uç, bir adet açık uçlu soru olarak yazılı sınav planlanacak. Özgeçmişin yazılması dahil her bir soru yirmi puan olmak üzere yüz tam puan üzerinden değerlendirilecektir. Yazılı sınavda başarı kriterleri bulunmayacaktır. Başarılı başarısız ayrımı olmayacaktır. <coughs> Fiziki yeterlilik testi uygulama esasları. Başvuru evraklara uygun olan adaylara aynı gün içerisinde yapılacaktır. Adaylar sınav merkezinin fiziki ve iklim şartları dikkate alınarak yapılacak bin beş yüz metre düz koşu, dört yüz metre düz koşu veya dört yüz metre hedef koşusundan herhangi biriyle mekik ve şınav branşlarından teste, teste tabi tutulmaktadır. Fiziki yeterlilik testi standartları ek dörtte belirtilmiş. Başvuru kılavuzunda var arkadaşlar. Yani e, barfix yok arkadaşlar. Mekik, şınav ve koşuya iyi çalışın. Bunların hepsini tek tek değinmiyorum değerli arkadaşlar. Mülakata da değinmiyorum. Sağlığa da değinmiyorum. Yani bunlar açıklandığı zaman bunlar en sonki işlem. Başvuru, başvurunuzu yaptınız. Soruyorsunuz ki hani benim başvurum yaptım. Ne zaman açıklanır? Bunu Kara Kuvvetleri Komutanlığı bilahare bildirecek. Yani Milli Savunma Bakanlığı çok fazla uzun süreceğini zannetmiyorum. Bayramdan sonraki süreçte, başvuru bittikten sonraki süreçte diyeyim daha doğrusu. otuz Haziran'da sona erdi diyelim. Sonraki bir ay içerisinde veya bir ay sonra Başvuru sonuçları açıklanır. Yavaş yavaş sınava, sınavlara çağrılmaya başlarsınız. Başvuruyla alakalı verile, verebileceğim bilgiler bunlar. Zaten bunların hepsi dediğim gibi başvuru kılavuzunda mevcut. Ee, şöyle bir boy kilo tablosunu da göstereyim ben sizlere arkadaşlar. Boy kilo standartları şu şekilde, tek tek okumayacağım. Hani merak eden arkadaşlar için açtım. Fiziki yeterlilik testi standartları da şu şekilde. Aday bilgi formu yine aynı şekilde. Dediğim gibi başvuru kılavuzunu okumadan lütfen başvuru yapmayalım. Ee, videomuz burada sona erdi. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim değerli arkadaşlar. Ee, yine çağrıldığınız zaman dediğim gibi götürmeniz gereken evraklar ve eşyalar nelerdir? Bunlara ayrıca değineceğim. Başka bir video hazırlayacağım sizler için. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden sınava katılacak başvuru yapan adaylara başarılar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, sormak istediğiniz soru varsa e, başvuru kılavuzunu okumadan soranların sorularına cevap vermiyorum. Ama başvuru kılavuzunu okudunuz, bazı yerleri anlamayabiliyorsunuz. Ee, başvuru kılavuzunu okuyup da soru soran arkadaşların e, sorularını bildiğim kadarıyla tecrübem dahilinde cevaplandırmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.